Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere arabaların kalbi olan radyatörlerin nasıl çalıştığını anlatacağım. Radyatörler, motorun aşırı ısınmasını önleyerek aracınızın sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. Bu videoda, radyatörlerin yapısını, çalışma prensibini ve bakımını detaylı bir şekilde ele alacağız. Ayrıca, radyatörlerde karşılaşılabilecek sorunları ve çözüm yollarını da inceleyeceğiz. Hazırsanız, başlayalım. Bir araba radyatörü, aracınızın motorunu soğutmak için hayati önem taşıyan bir bileşendir. Peki, bu küçük ama güçlü parça tam olarak nasıl çalışır? Radyatör, aracınızın soğutma sisteminin kalbidir. Bu sistem, motorun çalışması sırasında oluşan ısıyı uzaklaştırmak için tasarlanmıştır. Motor çalışırken, soğutucu olarak bilinen bir sıvı, motor bloğu ve silindir kafası içinden geçerek ısıyı emer. Daha sonra bu sıcak sıvı, radyatöre pompalanır. Radyatör, ince metal borular ve kanatçıklar ağı içeren bir ısı eşanjörüdür. Sıcak soğutucu bu borulardan geçerken, hava radyatörün kanatçıkları arasından geçer. Bu hava akışı, soğutucunun ısıyı havaya aktarmasını sağlar. Soğutulan soğutucu daha sonra motora geri döner ve döngü devam eder. Radyatörün verimli çalışmasına yardımcı olmak için genellikle bir fan bulunur. Bu fan, aracınızın hızı düşükken veya dururken havayı radyatörden geçirmeye yardımcı olur. Fan, soğutucunun daha hızlı soğumasını sağlayarak motorun aşırı ısınmasını önler. Soğutma sisteminin önemli bir parçası da termostattır. Termostat, soğutucunun motor bloğuna geri dönmeden önce ne kadar ısınması gerektiğini kontrol eden bir valf görevi görür. Motor soğukken termostat kapalı kalır ve soğutucunun radyatörden geçmesini engeller. Bu, motorun daha hızlı ısınmasını sağlar. Motor çalışma sıcaklığına ulaştığında termostat açılır ve soğutucunun radyatörden geçmesine izin verir. Araba radyatörleri, soğutma sisteminde basınç oluşturmak için tasarlanmıştır. Bu basınç, soğutucunun kaynama noktasını yükselterek motorun daha yüksek sıcaklıklarda çalışmasını sağlar. Basınçlı bir sistem, motorun aşırı ısınma riskini azaltır. Radyatörünüzün düzgün çalışması için düzenli bakım yapılması önemlidir. Soğutma sıvısının seviyesini düzenli olarak kontrol edin ve gerektiğinde değiştirin. Ayrıca, radyatörün herhangi bir tıkanıklık veya hasar açısından kontrol edilmesi gerekir. Düzenli bakım, radyatörünüzün aracınızın motorunu verimli bir şekilde soğutmasını sağlayarak motorunuzun uzun ömürlü olmasına yardımcı olur. Radyatör, aracınızın soğutma sisteminin önemli bir parçasıdır. Motorun aşırı ısınmasını önleyerek aracınızın güvenli ve verimli bir şekilde çalışmasını sağlar. Radyatörünüzün nasıl çalıştığını ve düzenli bakımının önemini anlayarak, aracınızın uzun ömürlü olmasını sağlayabilirsiniz. Bir arabanın kalbi olan motor, çalışırken sürekli olarak ısı üretir. Bu ısı, kontrol altında tutulmazsa motora zarar verebilir. İşte burada devreye motor soğutma sistemi girer. Soğutma sistemi, motorun aşırı ısınmasını önlemek için tasarlanmıştır. Sistem, soğutucu sıvıyı, genellikle su ve antifriz karışımı, motorun içinde dolaştırır ve ısısını emer. Daha sonra, soğutucu sıvı radyatöre pompalanır ve burada hava ile temas ederek soğutulur. Soğutulan sıvı daha sonra tekrar motora geri döner ve döngü devam eder. Radyatör, soğutma sisteminin önemli bir parçasıdır. Motorun içinde dolaşan sıcak soğutucu sıvıyı soğutmak için tasarlanmıştır. Radyatör, ince borular ve kanatçıklar içeren bir ısı eşanjörüdür. Sıcak soğutucu sıvı borulardan geçerken, hava kanatçıklar arasında dolaşır. Bu hava akışı, soğutucu sıvının ısısını emer ve soğumasını sağlar. Radyatör, genellikle arabanın ön tarafında bulunur ve hava akışını en üst düzeye çıkarmak için konumlandırılmıştır. Araba hareket halindeyken, radyatörden geçen hava akışı doğal olarak soğutucu sıvıyı soğutur. Düşük hızlarda veya dururken, radyatör fanı devreye girerek daha fazla hava akışı sağlar. Soğutma sistemi düzgün çalışmadığında, motor aşırı ısınabilir. Bu, ciddi hasara yol açabilir. Aşırı ısınmanın belirtileri arasında şunlar bulunur: Sıcaklık göstergesinin kırmızı bölgeye yükselmesi, buhar veya duman çıkması, motorun vuruntu yapması, güç kaybı. Soğutma sisteminde bir sorun olduğunu fark ederseniz, hemen arabanızı kenara çekin ve motoru kapatın. Soğumasını bekleyin ve daha sonra bir tamirciye götürün. Soğutma sisteminin düzgün çalıştığından emin olmak için düzenli olarak kontrol ettirmeniz önemlidir. Bu, motorunuzun uzun ömürlü olmasını ve güvenli bir şekilde çalışmasını sağlayacaktır.